Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. onuncu köyün bilgesiyle berabersiniz. Bugün kıymetli Rumi'ye ilişkinizde nasıl davranmalısınız bunu soracağız. Evli olun, bir sevgiliniz olsun fark etmez. Hayatınızda biri varsa ona nasıl davranmalısınız? Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Bakalım Rumi size nasıl tavsiyelerde bulunacak. Size diyorum, dikkat edin. Çünkü benim hayatımda kimse yok. Ee, asıl mutluluk budur arkadaşlar. Onun için ben bu tavsiyeleri hiç üstüme almıyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Yalnızlık mutluluktur. Kadehlerin üçlüsü, değneklerin içi olanı. Rumi size biraz daha eğlenceli, güler yüzlü olun diyor bir kere. Kararsızlıklardan vazgeçin diyor. Açıklama kısmında yazacağım ama. Şimdi kadehlerin üçlüsü Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı der. Değneklerin içi olanı kim beni mutluluğa çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir der. Kılıçların ikilisi de asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer der. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sayfamı da takip edin.